Kıymetli arkadaşlar, uzun bir süreç geçirdik. Karavan fanımızın yapım aşaması, tasarım aşaması ve montajı ve devreye alınması ile ilgili. Şimdi size bunları biraz anlatmak istiyorum. Yaklaşık yirmi gündür bunu aralıksız olarak test ediyorum. İnanılmaz memnunum. O yüzden sizle de bunu paylaşmak istiyorum. Dediğimiz gibi çok yönlü düşündük burada. Biraz mühendislik yaptık. Affetsinler. Biraz mesleki deformasyon diyebiliriz. Bu tarz işlerde biraz üstünkörü değil de, daha doğrusu herkesin kullandığını değil de ben kendi istediğim özellikleri ilave ederek, ekleyerek sistemi tasarlamam beni daha çok mutlu ediyor. Bu işin parasal tarafı değil, biraz daha tatmin tarafıyla ilgileniyorum açıkçası. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, aşağıda gördüğünüz gibi bizim yanma odamız ve elektrik sistemlerin bulunduğu yer. Yukarıda da fanımızın bağlı olduğu yer. Şimdi ben size bu sistemi nasıl tasarladım onu anlatayım. İlk olarak bu aşağılarda bir kablo karmaşası vesairesi olmasın diye ciddi uğraş verdim. Ee, bunu nasıl yaptım? Hep birlikte bakalım. Şurada yanma odamızdan gelen, daha doğrusu yanma odamıza giden soğumuş amonyağın giriş noktası var. Burada bizim bir sensörümüz var. Sıcaklık sensörümüz. Sıcaklığı buradan okuyorum. Sonrasında fabrikasyon bir on iki volt çıkış vermişler. Şurada gördüğünüz gibi fan için. Yalnız bu konnektörler benim elimde yoktu. Elimde olan Scotch type konnektör vardı. Crimplerim vardı daha doğrusu. Bu crimpleri kullanıp buradan elektriği aldım. Termostattan okuduğum veri kablo yardımıyla buraya geliyor. Aynı zamanda burada da elektrik voltajımızı alıyoruz. Cat altı kablo yardımıyla bu sistemi birleştiriyoruz. Sonrasında cat altı Keystone jack'a giriyoruz. Buradan da standart cat altı kabloyla yukarı esas kontrol devresine çıkıyor. Yani ben burada bunu şunu yapmak istedim. Çok basit sök tak işlemiyle hiç yorulmadan, buralarda çok bir modifikasyona gerek kalmadan bu işi çözmek istedim. Gördüğünüz gibi cat altı buradan gidiyor. İçeriden çektim kabloyu kablo kılavuzuyla. Sonrasında buraya geldik. Şimdi bu nedir? Size anlatayım. Bakmayın, arkada bir tane kutu var. Böyle bir do it yourself olayı yaptım. Kablo geldi. iki metreymiş kablo yapmıştım ama ben İstanbul'da hazırlamıştım bunları. Biraz daha kısa olabilirmiş. Bir buçuk metre gibi. Çok önemli değil. Modifikasyon yaparız. Şimdi bunun özelliği nedir? Bu fanın ve bu sistemin sıcaklığa göre Yani bizim soğumuş amonyağımızın sıcaklığına göre bu fanlar hızlanıyor veya yavaşlıyor veya duruyor. Sürekli aç kapa yapmıyorlar. Ben de böyle bir montaj sistemi yaptım. Bilen arkadaşlar bilir. Alüminyum bir tane frame var. Şöyle göstereyim. Arkadan bunları sabitledim. Şuradan bir delik delip buralara montajını yaptım. Şunlar hareketli. Yani universal, boyutu uzatıp kısaltılabiliyor. İçerisinde bunun bir tane fan çoklayıcı devre var. Ayrıca şurada kablosunu, fanın kablosunu görüyorsunuz. Fan kablosu bu bizim kontrol kutusu, kutumuza giriyor. Bu kontrol kutusu ne işe yarıyor? Bu kontrol kutusu arkadaşlar belirlediğim voltaj aralığında fanların hızını kontrol ediyor. Ben kaç deneme yaptım. Önce kırk derecelere çıkardım. Sonra işte otuz sekize çıkardım. Efektif olarak çalışan voltaj şu an otuz iki derece, otuz üç derece aralığını aldığım zaman fanlar bir şekilde çok iyi soğutuyor. Buzdolabının içinde gerçekten buz yapıyor. Yani normal ev dolabından farklı değil şu an. Şu an yirmi sekiz derece hava sıcaklığı var dışarıda. otuz üç derece gördüğünüz gibi şu an dönen kimyasalın sıcaklığı var. Bunun altına insin istemiyorum. Fazla da soğutmamamız gerekiyor. Fazla soğutursak bu sefer, yani fazla soğuma sağlanırsa buzdolabı bu sefer soğutmamaya başlıyor. Yani termodinamik yasasını kullanıyoruz biz burada. Hikayemiz bu. Fanlar özel. Bu on, yüz elli bin saat çalışan korumalı. Yani bunun üzerine su tutsam herhangi bir şey olsa etkilenmeyecek. I P elli dört korumalı fan kullandım. yüz elli bin saat kullanım ömrü var. Yani bu karavan ölene kadar bu fanlar, bu sistem çalışmaya devam edecek. Dediğim gibi aşağıdan elektriği ve term-, termostat datasını aldım. Yine bu şuradaki ke-, kete alttaki keystone jack'a girdim. Buradan voltajı ayarladım. Yani bu kartın, devrenin voltajı aşağıdan geliyor. Aynı zamanda fanları da besliyor. Bu şekilde bütün sistemi optimize ettim. Yalnız buraya güzel bir kutu olabilirdi. Yani maalesef güzel bir kutu bulamadım. Sonrasında üç D printer'la da bir şeyler yapabilirim. Ama soğutma performansı inanılmaz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Aç kapı olmadığı için sürekli sabitte tutmaya çalışıyor. Şu an otuz üç nokta iki derece. Az önce de öyleydi. Yani otuz iki, otuz üç, otuz dört derece aralığında, e, seyrediyor. Ben bunu otuz derece, şey, otuz bir derecede kapat komutu vermiştim bu karta. otuz bir derecenin altına düşerse sıcaklık kendisini kapatacak. kırk derece üzerinde de maksimum çalışacak. Yani bin sekiz yüz devir çalışacak. Şu an herhalde deviri okuyamıyorum ama tahminimce dört yüz devir falandır. Başlangıç seviyesi çalışıyor. Hem fan ömrü uzun tutuyor hem toz toprak oluşmasını engelliyor düşük devirde. Sabit olarak biz bunu tutuyoruz. Gördüğünüz gibi otuz üç, otuz üç nokta bir. Kendisi sıcaklığa göre sıcaklık yükselmeye başlayınca fan devrini kendisi yükseltiyor.